Merhaba arkadaşlar. Coğrafya Bilgi Haritası serimize ikincisiyle devam ediyoruz. Birincisinde yorum ve görüşlerini bildiren arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yine bunda sizin desteklerinizi bekliyoruz ve hemen vakit kaybetmeden başlıyoruz. İnşallah üçüncüsü de en kısa zamanda gelecektir. Destek veren arkadaşlar için bunu yapmamız gerekiyor. Peki dünyanın en derin ikinci kanyonu hangi ilimizdedir? İki il verilmiş. Kastamonu ve Uşak illeri. Türkiye'de baktığımızda dünyanın en derin ikinci kanyonu olarak bilinen Valla Kanyonu bu illerin hangisinde yer alır? Biraz daha basitleştireyim. Cevapları alıyoruz. Uşak diyen arkadaşlar var gibi. Bilmiyorum tabii, şu an görmedim. Onu salladım. Varsa da o doğru cevap değil. Dünyanın en derin ikinci kanyonu arkadaşlar Valla Kanyonu Kastamonu ilinde yer almaktadır. Buradan da sizin cevaplarınızı almış oluyoruz. Peki ikinci sorumuz. Dünyanın en uzun ikinci kanyonu hangi ilimizdedir? Uşak, Antalya. Yine Antalya diyenleri duyar gibi oldum ama duymak istemiyoruz. Çünkü dünyanın en uzun ikinci kanyonu arkadaşlar Uşak ilinde yer alıyor. Ulubey Kanyonu Türkiye'nin en uzun, dünyanın ikinci uzun kanyonu olarak bilinmektedir. Bunu da hatırlatmış olalım. Üçüncü sorumuzda ise Alacahöyük hangi ilde yer alır? İki ilimiz var. Çorum ve Konya. Türkiye'de Çatalhöyük olarak bilinen Konya'daki önemli ören yeri diyebiliriz. Bunu alıyoruz ama Alacahöyük'ü sorduğu için yine Konya diyen arkadaşlar maalesef diyoruz ve Çorum'da yer aldığını belirtiyoruz. Alacahöyük Çorum, Çatalhöyük Konya. Bu ikisini karıştırmayalım. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuza geldik. İlk milli park ilan edilen yer hangi ilimizde yer alır? İsmini söyleyince zaten çıkacağı için hemen size biraz süre verdim. Hakkari mi, Yozgat mı arkadaşlar? Cevapları almış olduk. Alıyoruz. Almaya devam ediyoruz. Yozgat Çamlığı olduğu için ilk milli park olarak biz Yozgat ilini burada doğru cevap olarak almış olduk. Dördüncü sorumuzda Yozgat doğru cevap. Beşinci sorumuzda ilk ilan edilen jeopark alanımız Kula hangi ilimizdedir? Kula jeopark alanı ki UNESCO tarafından bu listeye alınmış Avrupa ve Türkiye'nin ilk jeopark alanıdır. Oradaki volkanik oluşumlar önemli bir durumdadır ve baktığımızda yanık ülke olarak da bilinmektedir. Kula arkadaşlar Manisa'da yer almaktadır. Kütahya diyen arkadaşlar için üzgünüz. Manisa'yı burada doğru cevap olarak aldık.
Altıncı sorumuzda Kırmızı Periler Diyarı olarak bilinen Narman Peri Bacaları hangi ilimizde yer alır? İki tane seçenek var. Nevşehir, Erzurum. Tabi burada Nevşehir diyen arkadaşlar Kırmızı Periler Diyarı olarak bilinen yer orası değil. Güzel Atlar Ülkesi Kapadokya olarak biliniyor ama burada Narman kelimesi zaten önemli bir ipucu. Erzurum'da yer alıyor arkadaşlar. Kırmızı renkte olan Narman Peri Bacaları. O yüzden doğru cevabımız Erzurum. Yedinci sorumuzda elma üretiminde hangi şehrimiz birinci sıradadır? Tabii ki doğru cevap Amasya değil. Bazı arkadaşlar Amasya elması ile ünlü olduğu için onu söylüyor ama bunu artık değiştirin. Çünkü Amasya elmasında bile Niğde birinci. Yani Amasya kendi elmasında bile birinci değil maalesef. Türkiye elma üretiminde birinci olan ilimizin Isparta olduğunu söyleyelim. Isparta doğru cevap. Isparta doğru cevap. Hani bunu tekrarlıyorum çünkü Amasya'yı hala kafasından silemeyenler oluyor. Ama artık durumlar değişti. Lütfen bu şekilde bilelim. 8. sorumuzda yukarıdaki şehirlerden hangisi UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na dahil değildir? Değildir diyor arkadaşlar. İstanbul, Kütahya, Afyon, Kırşehir, Gaziantep, Hatay dahil olanlar ama Konya buna dahil değil arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız Konya olarak söylenebilir. Ve burada hemen hatırlatalım. Ülkemizdeki yaratıcı şehirlere baktığımızda Gaziantep gastronomi yemekleriyle ünlü. Hatay gastronomi yemekleriyle ünlü. İstanbul tasarım, Kütahya zanaat ve halk sanatları, Afyonkarahisar gastronomi, Kırşehir müzik anlamında burada önem taşımakta. Peki diğer sorumuza geçelim. Yukarıdaki şehirlerimizin hangisinde petrol rafinerisi bulunmaz? Baktığımızda arkadaşlar 5 tane il vermişiz ve biri dışarıda kalacak. İzmir'de arkadaşlar Ali Ağa, Kocaeli'de İpraş, Kırıkkale'de Orta Anadolu, Batman'da Batman en küçük olandır. Bunun yanında ilk olandır ama Adana'da bir rafineri yok arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımızın Adana olduğunu da belirtmiş olalım. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yorum ve görüşlerinizi bekleyerek bir dahaki videoda doğru yol alıyoruz. İyi çalışmalar diliyorum.